Hepinize merhaba arkadaşlar, beraber şey yapacağım. Devamı arkadaşlar, bu da üçüncü bölümü. Biraz like atın ya lütfen. Küçülmüş halimiz, evet. Evet, şimdi normal boyumuza geldik. Şimdi yine çalışacağız tabii ki de. Bu sefer sesli konuşacağım. <coughs> Bugün de tank olacağız ha, en şanslısınız. Her gün bir bölüm gelecek. Ben iki like da dedim de iki like da gelmesin o zaman like atmanıza gerek yok. Abone olmanıza gerek yok. İsterseniz like atın, isterseniz abone olun. İsterseniz abone olun, isterseniz like atın veya atmayın. Veya abone olun veya abone olmayın işte. Bir kişi abonelikten çıkmış. Az önce az önce dört bin yüzdü. Neler altmış kas kastım lan ben. Abi yine saçma sözcüğü kullandım. İyi kasıyoruz ha. Dedim, arkadaşlar bir de şu var benim normal hesabımda. Aha mesaj geldi telefona. Arkadaşlar tamam, ben size gösteririm şimdi de. Tamam, ben çok kolay. Artık çok fazla karakterim var arkadaşlar, yani bedava. Arkadaşlar bakın klon, klon tek var ya. Yani ilk önce karaktere girin arkadaşlar. Sonra Clothing'e girin. Sonra shop. Aşağıda so, shop for more yazacak arkadaşlar. Ona basın. Sonra yukarıda Price yazacak. Oradan sıfırdan bine kadar şey var. Orada free'ye getirin arkadaşlar. Karakter var orada da. Karaktere basın. Orada free'ye getirin. Orada tüm tüm bedava karakterler gelecek karşınıza. Hemen gösteririm. beş bin olayım da tank olalım da. beş binde tank olduğumuzu göstereceğim. Çünkü ben repeat yapıp tank beş binde tank olduğumu gördüm. Evet, on K rebirth. <laughs> Hadi sekiz bin yüz. Oğlum sen ne? Sen ne ayak? Sen ne ayak? Sen ne ayak bana? Dönüşüyorsun lan. Boyum, boyumu küçüldeyim de. Yapalım şöyle boyumuzu. Sen ne ayak? Sen ne ayak? Sen ne ayak? Sen ne ayak? Dur. Sen ne ayak? Sen ne, sen ne ayak? Sen sen benim niye yanıma geliyorsun? Öl bakalım. Öl muşçularmış. Evet yaptığında bana mı dalıyorsun? İlk kişi ben miyim acaba? Seçilmiş kişiyim oley. İlk, ilk de beni seçmiş. O zaman da seçilmiş kişi oluyoruz diyeceğim. Of, fazladan şey bu.
Yani atarsınız istekte ben kabul ederim diyeceğim de. İlk iki yüz kişiyi kabul edeceğim. Daha, daha keşke istediğimiz kadar kişiyi kabul edebilsek diyeceğim. Oğlum o zaman telefon çöker. Sonra at kafasının üç yüz kırk altı bin üç, üç yüz kırk altı bin üç yüz otuz altı şeyi var. İsteği var. Hangisini kabul edeceğini bilmiyorum. Birini kabul etse adaletsiz olacak. Öyle diyordu. O yanında şimdi. Siz de yediniz zaten değil mi? <laughs> on dört adam öldürmüşüz. Bir sıfır Brawl bir. Brawl Brawl ne lan? Ha. Şey demek. Kaç kere şey girdin, turnuvaya girdin. Sanırım öyle bir şey. Of, ortadaki oyuna kesin para yatırdı. Ben de yatıracağım. Bir de on bir bin Robux tam yüz T L'ymiş, ne dersiniz? Onun bir karakter var, bacağı yok sadece, bir de değişik on yedi bin Robux, öyle bir şey olur mu? iki yüz lira karakter. İyi, evet, ateşli çıkıyor. Yanıyor. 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 Bunda halisiz nasıl olmayacak? YouTube'a atamayacağım. Ondan izletmiyorum. Atarım da. Ya atarım. Atarsam da sarı dolar yerim işte. Atmak istemiyorum. Ha, fırılda. <laughs> Şimdi. Ah. Oh, arkadaşlar ben çözdüm arkadaşım karakterleri nasıl. Az önce bir satranç geldi lan. <laughs> dört bin dokuz yüz oluyor muyuz? dört bin dokuz yüz yirmi oldu. dört bin dokuz yüz otuz beş. dört bin dokuz yüz otuz sekiz olması lazım. Gördüm. dört bin dokuz yüz kırk yedi. dört bin dokuz yüz kırk sekiz. Lan Allah belanı versin. dört bin dokuz yüz yetmiş bir. dokuz.
<laughs> Ve arkadaşlar bakın bu aha tank oldu. beş bin olduk. Aha arkadaşlar size dedim. beş bin stresi tank oluyoruz dedim. Arkadaşlar size, size şimdi göstereceğim. Bakın. Şurada böyle şey var. Bak customize'e giriyoruz. Sonra clothing'e giriyoruz. Sonra Shop for More yazıyor arkadaşlar. Size göstereyim. Ha, burada Shop for More yazıyor. Price yazıyor. Aha arkadaşlar şöyle yapalım. Yapalım. Price. Karaktere gelin arkadaşlar. Karakterler aha gördünüz mü? Şunu da alak mı? Alak da gö göstereyim size. Siz bekleyin ama. Size aldım, size göstereceğim. Video devam ediyor mu? Devam ediyormuş. Bakın. Gördüm. Ben bunu bak, bak ben bunu gördüğümde para paralıyım. Paralı zannediyordum. Bunu, bunu da paralı zannediyordum. Ben bunu paralı zannediyordum. Arkadaşlar. Gördünüz işte. Artık yaparsınız bu karakterleri. Belki yapmazsınız. Gösterdim işte. Çok kolay. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. Boyumuza bakın. Bu ne kadar büyüdük. Tank olduk ya. Gider misin ya? Arkadaşım gitmiş. Der misin kankişkom? Abi sen nasılsın ya? Dur az dur. Küçül küçül lan çabuk. Monster'mış. Öl, öl sen. Kime monsterlık yapıyorsun? Bana mı yapıyorsun? Bana mı yapıyorsun? Öl artık ya. Monster'mış monster'mış. Ha ben monster'ım, bana hala o hayat gelmedi ya. Tabi bu hesapta monster değilim. Götürsenize. Böyle bir şey geliyor karşınıza, ne dersiniz? Ha ben korkarım. Korkarım. Başka diyecek bir şeyim yok. Bir şeyim yok. Eee, boyum çok uzun. <laughs> Anne.
<laughs> Oha! Dev adamı yıktılar. Seni de yıkmasınlar abi. O, o adamı nasıl yıkacaklar lan zaten? O adamın boyu yüz bin. on yapmayacağım. Sanki ben yüz yapacağım. Sanki on yapamıyorum. Aa, tank olunca yapamıyoruz. Zaman yedi yapalım. yedi oluyor mu? Zaman arkadaşlar. Şey olmuş ha. Şimdi tank olunca şey olan olmuyormuş. Bana adamı uçurdular lan. Oh, oh, uh, uh. Mesela biz bunu bir evet yaparız. O videoda değil de. Üçüncü bölüm şimdi. Üçüncü bölüm. Ay lan üçten niye altıya aldınız ki? Beşinci bölümde yaparız. Ama beş bin altı bin yapacağız. Sonra sekiz bin yapacağız. İki bölüm oluyor. Üçüncü bölüm oluyor. İki bölüm daha beş bölüm ediyor. Evet arkadaşlar. Sanki, sanki bölüm yapıyorum. Sanki bölme yapıyorum. Beş bölüm yapıyor. Bölme yapıyor arkadaşlar. Beş börek. <laughs> Oğlum bak benim hesabımda şu adamlar var ya, yanımda küçücük kalıyor. <laughs> Bak. Ben normal hesabımı çok mu merak ediyorsunuz? <laughs> Ben bu karakteri değil, o az önce yürüyen karakteri var ya, ben işte onu kullanıyorum. O çok güzel. Çok kolay ya. <laughs> Kadir'den şimdi oyuna para mı yatırdı? Niye yatırayım? Kredi kartım mı var benim? Daha on yaşındayım. on bire gireceğim. on bineceğim. <laughs> Abi bize buraya. Anne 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 anne. Abi monster. Kanka monsterlarını bana ver. Abi bırak peşimi ya. Git kendinden büyük. Aynı boy. Normal boydakilerle savaş ya. Tamam arkadaşlar, ben ondan kötüyüm de. Boyum uzun yani, ayarlardan kendini küçülttü.
Ha, ona da. Oha, adam bir koyu uçurdu lan. Adamı gördünüz mü? Ben buraya hiç sevmiyorum. Ben her zamanki evime gideceğim buraya. Seni oha dövereceğim de o, o boyla nasıl o oha giderken ay yok lan küçükmüş. Ha, ne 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 ne. Rebirth yapmış, rebirth yapmış. Sonradan tank olmuş. Bayağı bir rebirth'i var o zaman bu. Lan diyeceğim de lan. Niye vuruyorsun? Lan niye vuruyorsun? Git. Ya bu video da uzun olacak ya şimdi senin yüzünden. Adama bak ya. Ya buraya. Oğlum adam uçtu gitti lan, ne ara öyle oldu? Piko tiko tiko. Adamı üç yüz mü vuruyorum, bin mi, üç bin mi vuruyorum? Adamı üç bin vuruyorum, adama sanki bir vuruyorum. Ama bu adama bulaşmasaydım iyiydi kanka. <laughs> Oha bu nasıl bir bu? Arkadaşlar bakın boşlukta çalışıyorum. <laughs> Vay espri mi olur? Ay. Boşlukta çalışalım dur. Boşlukta çalışıyorum ya. Ben de çok seviyorum. Allah belanı versin. <laughs>
Taşaklı olan nerede taşaklı?
Video çekiyorum. <laughs>
Taşaklı bebek. Ne yapıyorsun?
Ana baba yedi kişi abone zaten sana. Ya böyle de bir şey mi ya? yedide bile boşum. Tam boyumuz arkadaşlar. Bugün de altı bin yüz yaparız işte. Bir kere de yine kavga ederiz. Kavgaya gireriz. Babişko göbüşünü yerim. Evet yaparız arkadaşlar. Beşinci bölümde de görüşürüz. Evet, direkt iki K yaparız arkadaşlar. Sonra tekrar aynı bölüm. Aynı şekil, aynı şekil bunlar. Şimdi dur burada sekiz yani şey var. sekiz derken Of. Of, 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 of. Ben en fazla tank right'tan açtım herhalde. <laughs> Manyak.
Ulan yemine.
Gemi be. Lava drak, lava drak.
Saldırı geldi. üç yüz beş yüz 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 altı bin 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 yüz yaptıktan sonra da dövüşlere gireceğim arkadaşlar. Telefon tükürük oldu ya. Kaç bakın. Of. Uf, aşağı bir geleyim dedim, bu ne? Aa, bu ne lan? iki yüz elli bir gems. Gems alalım. <laughs> Aldım arkadaşlar, şu an aldım. Bu bende var şu an. Çok ya. Edeceğim özellikle artı artı streç artı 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 beş artı beş streç. La aynısını da artı bir streç daha fazla. Esnafı ben bu aynısında şu vardı, şu vardı, şu vardı, şu vardı, şu vardı, şu vardı. Gerisi yoktu yani. altı bin seksen olmuşum, ben, ben farkında bile değilim. altı bin yüz olduk. altı bin kaçız? altı bin yüz olmasaydım altı bin iki yüze kasacaktım ha. Birazdan adam dövmeye gidelim o zaman ha, normal boyumuzla. Of. Oha be. üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz. Aha, ne haber, seni öldürmeye geldim. Ne oldu, sen dün gece bana saldırmadın mı? Sen <laughs> bana saldırmadın. Aa, onu tutukladım. Anne, anne, ne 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 ne. Abi tamam, bulaşmayacağım abi, tamam tamam abi, tamam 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 abi, tamam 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 abi, tamam. Abi tamam, ölmemem lazım benim ama. Dövüşe katılacağım, öldürme. Adam oturdu beni izliyor ya.
Ya vurma bak, normal o hesabımda girelim bak çocuk. Ölürsün bak normal hesabımda <laughs> ya. Tamam ilk başta öldür, bir şey demeyeceğim de. Gel hadi lan, yuha lan adam yürüyerek çıktı. Ya git daha. Öldürmeye mi zorlayacağım? Allah. Bak sen istiyorsun bak. Bak. Öldürürüm seni ha. Adam ol. Lan. <laughs> Adam ol dedim. Ben sana küçük olamazsın demedim. Adam olamazsın dedim. <laughs> Adam adamlığını da bilmiyor ki daha. E git oraya git de küçük boyun olursun da bıcık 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 bıcık. Ha, bu arada on binde monster oluyorsunuz. Ben o tam on k. Acaba yirmi K'da ne olacak? Yeni bir bölüm geliyor. Başka bir şey nerede? Doctor Simulator iki çıkmış mesela. Çok güzel. Çok güzel. Acaba biz böyle girersek ben bu size göstereceğim diyeceğim. Ben sana nasıl bir dahaki şey gö- Anam. Durun, nerede benim telefonum? Nerede benim telefonum? Gireceğim de. Arkadaşlar şu adamdan bile daha büyüğüm yani telefonumda. on dokuz bin beş yüz K'ya çıktım. yirmi dakikalık video oldu. Aha, dur. Hemen geleyim şu ana. Geldim. Biraz da kas çalışalım o zaman ya. Nerede Roblox burada? Hadi kas yapalım. <sighs> Evet, Lifting Simulator iki. Belki karşılaşırız. Aynen. Aynı şeyde belki karşılaşırız arkadaşlar. Ses var mı? Ha, yok, tamam. Ah. Bakalım dur bakalım şuraya bakalım arkadaşlar. Size boyumu göstermek istiyorum. on üç kaldım dur şimdi on dokuz bin beş yüz yirmi bugün de rebirth yapacağım. Allah Allah, acaba neden geliyorsun? Cem abi bu küçük adamı pet zannettim lan. Pet ya Mart, pet ya Mart. Aa küçük tank diyeceğim de dur lan. Aa küçük tank değilmiş. Aha aha arkadaşlar, aha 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 buyum aha.
Ay git daha. Lan dur. Lan dur sana lan dur dur dur. Arkadaşlar boyumu göstereceğim. Aha, aha arkadaşlar. Aha, aha görüyor musunuz? Aha. Aa, neredesiniz siz? Aha, aha, anne. Neredesiniz? Neredesiniz? Aa göremiyorum sizi. Aa. Aslında arkadaşlar o. Görüyor musunuz? Aa, merhaba, videoya çıktım. Aa. <laughs> Videoya çıktım. Döverim lan hepinizi. Çocuk. Neredesiniz? Aa, dur beş yedi yapayım aha. Lan sen beni mi dövüyorsun lan? Sen beni mi? Gel buraya gel. Sen kimi dövüyorsun? Sen kimi dövüyorsun? Sen kimi dövüyorsun? Arkadaşlar gördünüz mü boyumu? Ben, aha, aha. Bu arkadaşı koruyorum. Gördünüz mü boyumu? Gördünüz mü? Oha ben senden de büyüğüm. Ben senden de büyüğüm kanka. <laughs> Ben bu adamdan da büyüğüm lan. Ben bu adamdan da büyüğüm harbiden. Bak bu adama dalan olursa şu robota. Lan ölsene lan. Ölsene. Ölsene. Lan öl dedim sana. Öl dedim. Öl öl. Mesela size şöyle boyum. Aa, aa. Durun arkadaşlar. Abi neredesin? Aa, aa küçük adam. Lan öleceğim. O kadar küçük ki vuramıyorum ki adama. Çok büyük boyum var. Ne oldu bana? Oha uçur, uçuruyorlar lan beni. Oha. Vay. Nereye düştü? Aha. Mesela gördünüz mü boyumu? Öldürdüm. Aha bakın boyuma. Aha. Sen kimin abisine dalıyorsun? <laughs> Dur. Görüyorsunuz mu boyumu? Aha. Of of. Boya bak. Bana dalıyorlar. Arkadaşlar dur, ölüşümü az ölüşüme baksanıza dur. Az dur bir, bir tane daha vursalar öleceğim ha. <laughs> Haritayı kaplıyorum. Yani arkadaşlar işte videonun işte arkadaşlar boyumu da gösterdim size. Hepinizi seviyorum. Böyle bir böyle tarz videoların gelmesi için like atın da. İstiyorsanız like atın, istiyorsanız atmayın. Hepinizi seviyorum. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.